YouTube tayfa selamlar. FC 26'nın ilk fragmanı yayınlandı ve biz de canlı yayında Kick tayfa ile beraber bu fragmanı canlı canlı izledik ve yorumladık. Eğer yayınımızı kaçırdıysanız üzülmenize gerek yok. Bu videoyu sizler için paylaşıyorum. Yani benim yorumlarım olumluydu. Bakalım sizlerinki nasıl olacak? Yorumlarınızı belirtmeyi unutmayın videonun altında. Ve şimdiden videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ses seviyesi nasıl? Bir tık kısılır gibi sanki ha. Oyunu göster, oyunu göster hesabı, tamam. Genelde şey trailerlarda böyle oynanışı göstermiyorlardı ya. Onların hani insanların yorumlarını dikkate aldık hesabı yapmışlar. Oyunu gösterecekler herhalde.
Oh, it's a beautiful day for football. I hope
Ben bu arada izlemedim. Yayında beraber izleyelim diye harbiden yani 4 saattir 3 saat mi oldu? Kaç saat oldu? Dur bakayım. Kendimi tutuyorum bak, 3 saat olmuş, izlemedim, beraber izleyelim diye.
we see a great game, Stuart.
Well, hopefully we actually see the game today, Derek.
That's more like it. A perfect challenge.
Allah Allah. Diyor ki tackle'lar daha şey olacak. Topu alıyoruz, topu tackle'a basıyoruz, geri sekiyor ya adama. Zart zurt. Daha consistent olacak diyor bak. Daha temiz olacak. İyi zamanlama ödüllendirilecek diyor. Ha, bir tarafta oyunu hızlandır, bir tarafta daha gerçekçi yap hesabı. İkisi niye olmasın diyor. Bir dakika şimdi ama bir saniye. İkisi niye olmasın derken belli modlarda acaba şey mi olacak? Kompetitif hani daha seri gameplay, belli modlarda da daha gerçekçi gameplay mi olacak acaba? Select diyor çünkü yani seçme şeyi var, yoksa bunu hani animasyon olsun hesap dümen şeyi olarak mı koymuşlar acaba? Eğer öyleyse Ultimate Team herhalde kompetitif tarafta olur. Bir saniye, koşuya bakmam lazım. FC 25 soldaki, 26 sağdaki. Bak zınk zınk dönüyor bak. Daha seri duruyor.
It's like he's got the ball on a string.
Every goal is the exact same. Ball to him, goal.
Bütün goller birbirine aynısı.
Ball to him, goal. I don't think he'll be blaming the goalkeeper this year.
Yani kaleciden seken toplar rakibin önüne düşmeyecek hesabı yapmışlar da herhalde şey deflektör playstyle'ı getirdiler ya kaleciye arkadaşlar ve ben hiç sevmiyorum yani, çalışmıyor genelde. Muhtemelen onu fixleyecekler. Büyük bir update değil gibi eğer. Zaten deflektörü getirdin, düzgün çalışmıyordu hani. Çalıştır bir zahmet.
It looks like they've been hard at work on that, doesn't it?
Paslar seri duruyor bir saniye.
I haven't seen that one before.
O ne lan?
Work on that, doesn't it?
O elastiko neydi lan?
I haven't seen that one before.
Şimdi Elastiko'da şöyle bir şey vardı. Gittiğimiz yöne, oyuncunun baktığı yöne doğru mesela düz elastiko yapacaksın, sol çapraza çıkıyorsun ya. Dayı Vinicius'un çıkışa bak.
They've been hard at work on that, doesn't it?
Düz gidiyor, sağ tarafa doğru çıkıyor bak. Düz gidip
I haven't seen that one before.
oy bayağı iyi lan o.
Or that one. Oh, finally a bit of physicality in this game. Ah, that's
Daha akıllı kaleci şeysi Zartsut.
What a goal. Get in.
Yerden power shot hesabı. Oyun başı çok güçlü olabilir şu yerden power shot olayı. Yine fixlerler sonra bak. Low driven power shot diyor. Muhtemelen çok güçlü gelecek. Yine şey yapacaklar diye düşünüyorum. Nerfleyecekler diye düşünüyorum.
What a goal.
Sene başı power shot inanılmaz güçlüydü.
Get in.
Şu anda kullanılmıyor biliyorsunuz. Bu şey teknik direktör kariyeri. Arden Baba'yı dinlemek lazım burada. Benim çok şeyim olduğu bir taraf değil. Fikrim olan bir taraf değil. Ne yazıyordu yukarıda bir saniye. Yeni formaları göster. Yok, beklemeniz lazım diyor. Bir dakika, o ne lan? Bu ne? High contrast mode. Bu ne oğlum? Bu şey mi? Renk körlerine özel oluşturulmuş bir şey mi acaba bu? İyi de ben kullanamam ki bunu yayında. Ben böyle oynamak isterdim bu arada da yayında sarmaz böyle. Turnuvalarda oynarım öyle.
Can they put it all together here? Big chance.
Oy pasa bak yalnız.
Can they put it all together here?
Bak L1 üçgen tek.
Big chance. And it's a penalty.
Wait, wait, wait. Give people what they want. Give them Zlatan.
Gel bakalım egoist. Zlatan geliyor.
Yeni oyuncu rolleri. Gameplay'i düzgün yapın. Ya işte özetle de diyorlar ki sizden ilham alıyoruz komple. Zart zurt. Mevzu bu yani. Tamamen siz ne istiyorsanız ona göre hareket ettik hesabı yapmışlar trailer'da. Göreceğiz abi. Umarım çok güzel bir oyun çıkar. Şöyle ki oyuna bir dönem, şu an FC 25'e bir dönem bir patch gelmişti hatırlarsanız. Oyun bir hızlanmıştı. Stoperler yakalayamıyordu arkaya gidenleri. Vinicius falan gidiyordu yani. O patch bir hafta falan durdu. Bir hafta sonra geri aldılar patch'i. Herhangi bir açıklama yapmadan. O oyunun aynısını getirsinler baba. Patchlemesinler, bozmasınlar. Sana yemin ediyorum yani sıkılmadan oynarım ya. Bir sene sıkılmadan oynarız herhalde. Paslar falan inanılmaz seriydi. Burada gösterdiği şekilde paslar tık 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 gidiyordu. Arkaya koşuyordum mesela, stoper rahat rahat yakalayamıyordu falan. İnanılmaz iyiydi abi o patch ya. Direkt geri aldılar ama bir hafta sürdü işte. Umarım öyle bir oyun gelir. Ya görüntü güzel. Görüntü güzel. Yalan yok. Şey olarak hani sizi dinliyoruz hesabı yapmışlar. O noktada güzel. Umarım çıkacak oyunda güzel olur. Very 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 W from EA. Yeah, let's go man. Güzel abi, hayırlı olsun ya. Umarım güzel çıkar yani. Evet, fragman bu şekildeydi arkadaşlar. Yorumlarımızı da yaptık chatle beraber. Siz de yorumlarınızı, beklentilerinizi, ne olsa daha iyi olur vesaire vesaire yorumlarda yazmayı unutmayın. Umarım çok güzel bir oyun çıkar. Umarım keyif alırım. Ben keyif alırsam siz keyif alacaksınız. Çünkü ben içerik üretiyorum. Benim videolarımı izliyorsunuz. Eğer ben keyif alabilirsem size daha fazla keyif verebilirim. Umarım sene boyu çok keyif alacağımız bir oyun olur diyorum. Ayrıca şöyle bir ek yapacağım. Bilgi vereceğim. Fragmanda yoktu bu. Türkçe spiker ekleniyor arkadaşlar oyuna. Sonunda seneler sonra Türkçe spikerli bir FC, FIFA, eski adıyla FIFA, yeni adıyla FC oyunu oynayacağız. Merakla bekliyorum onu da. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.